Selamlar dostlarım, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Türk yapımı bir korku oyunu oynuyoruz. Kusura bakmayın, sesim birazcık boğuk gelebilir, birazcık boğazlarım ağrıyor. O yüzden birazcık katlanacaksınız. Evet, oyuna kısaca bahsedeyim sizden. Türk genci olan Efe, maddi durumlardan ötürü bir gecelik otobüs firmasında çalışmaya giriyor. Ve o gece başına gelen olayları konu alıyor. Vakit kaybetmeden oyuna geçelim. 10 sene önce. Otobüs firmasıyla otobüs yavaş yavaş yaklaşıyor. Allah, kaza yapıldı lan. Çok acı bir haberle karşınızdayız. Yoğun kar yağışı ve buzlanma büyük bir faciaya neden oldu. 23 yolcuyu taşıyan bir otobüs gece saatlerinde kontrolden çıktı. 22 yolcu hayatını kaybetti, bir yolcu hala kayıp. Ekipler bölgede arama kurtarma çalışmaları sürdürüyor. Olay yerine gelen görüntüler durumun vahametini gözler önünde seriyor. Detayları aktarmaya devam edeceğiz. Vahamet ne demek lan? Gerçek bir olaydan esinlenilmişti. Şimdi gerçekten daha çok ürperdim. 2 gün önce. Uyanmak için sol fare düğmesi. Kalk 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 kalk, yataktan nasıl kalkacağız? Yeni mesajından WhatsApp. Mesajları açmak için ESC. Tamam yavrum, eve geçerken haber edersin. Ederim. Neden soğuk yapıyorsun? Mehmet, en son 2 hafta önce dışarı çıktık. Ne zaman buluşacağız? Artık benimle eskisi kadar ilgilenmiyorsun. En son bana ne zaman çiçek aldın? Ev sahibi kardeşim, aidatlara ufak bir zam yaptık. 250.000 TL oldu, haberin olsun. Oha, ayata bak lan. Abi her hafta aidat mı zamlandı? Ne yapıyorsun? Hah, konuş kardeşim benim. İşine geliyorsa. Aa bak sen. Kızım gelecek zaten 2-3 aya. Eğer işin yine gelmiyorsa o oturur. Allah Allah. Tamam halledeceğim. Kirayı ne zaman ödeyeceksin? Bu aya dönemenin 3. ay. Biz de az şerefsiz değilmişiz ha. Ama 250.000 TL ne oğlum? 0 gün önce mi? Artık para kazanmak için bir şeyler yapmalısın. Ben de bir dinlenme tesisinde oldukça sakin bir işe başladım. Aynen, para kazanmam lazım aidatlarımı ödemek için. Böyle tesis mi olur lan? Mesaj geldi ama mesajları okuyamıyorum. Annem, oğlum vardiyaya başladın mı kasada açık falan çıkmasın, maaşından keserler bak, yemek yiyecek misin, aç kalma sorun yok. Anne mühendislik okuyorum biliyorsun, basit bir işte. Mühendis işte, Türk gencine bak, mühendislik okuyup gece vardiyasında çalışıyoruz. Basit bir iş işte, ben hallederim. Anne 20 yaşındayım ben, ayrıca İstanbul'dan buraya kaç saat yol gelinir mi? Sen yine de haber et, anneye karşı gelinmez. Bu karanlık ne? Burası bizim çalışacağımız yer. Burası çok soğuk, sanırım kasanın yanındaki ısıtıcıyı çalıştırsam çok iyi olacak. Ha burası ısıtıcıya sol fare. Baba açalım UFO'muzu. Not oku. Mehmet. Aa bizim adımız Mehmet'miş. Memiş. Mehmet hoş geldin. Ben çıkıyorum. Bu gece 2 vardiyan. Kasayı açık bırakma. Sabah 7'de değişim var. Kolay gelsin. Tamam. Dışarıdan malzemeleri alacağız ama ilk önce bu top... Aynen, ilk önce malzemeler almaya gideceğiz.
Allah. Teker teker taşıma işlemi yapacağız. Evet. Mağazamızı bir döşeyelim bakalım. Yerleştirmek için basılı tut. Oğlum biz ne yetenekliymişiz lan. Hepsini tek hamlede. Çalışıyoruz işte. Teker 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 yavaş yavaş. Tam bu arada kanalıma lütfen like atıp yorum atmayı unutmayın efendim. Çünkü sizlerin yorumları, sizlerin beğenileri beni gaza getiriyor. Yerleştirmek için basılı tuttuk. Oo. Son bir iş daha kaldı hadi. Son bir raf kaldı, onu da hallettik miydi işimiz tamam. Şuraya da koy, şuraya da koy. Aynen öyle. Şimdi başta tutup çöpleri toplamaya. Topla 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 topla. Oğlum yere eğilirken bana bir şeyler toplamayın. Çok korkunç burası ya. Bunu da aldık. Şimdi paspaslayacağız yerleri. Çok savunmasız, çok savunma konuşabilsem bir de. Çok savunmasızım bak, yerlere bir şey yapıyorum. Tamam. Ayak izlere bak ya, leş yapmışlar burayı ya. Paspası yerine koyacağız. Bir saat sonra açılışımızı yaptık tertemiz. Biri müşteri mi geldi? Aha. İlk müşterilerimiz geliyor. Sayın yolcularımız bu sefer hoş geldiniz efendim. Merhabalar, hoş geldiniz efendim. Bugün sizlerle buraya taşındığımız için çok teşekkür ederim efendim. Merhaba. Şimdi sen neler aldın bakalım Cigoli? Okut bırak, okut bırak. Bekle geliyorum. Sen buraya geçmek istiyorsun galiba. Buyurun. Ya bu oğlum bu kadar hızlı hızlı kirletemezsin ya. Bir dakika. Paramı ver. Oğlum bu ne kasiyer hızı? Bu nasıl bir hız? İyi günler efendim. Bizi tercih ettiğiniz için çok teşekkür ederim. Otobüsünüz Şamil Şok birazdan kalkmak üzere. Şamil Şok. Görüşürüz efendim. Görüşürüz. Ne oluyor oğlum? Bismillah. Dur biri geliyor. Aha.
Dağlar sahilinde.
Kardeş bir sigara versene. Al abim buyur. Eyvallah sağ ol. Etrafındaki onlarcasına daha büyük adamsın benim için şu an. Abim ne yaptım lan sana? Ne demek abim, afiyet olsun. Bak senin güzel dostluğunu kazandım ama hayatta bugün neler kaybettim bir bilsen. Ne kaybettim bakayım reis? Eşimi kaybettim. Yani kaybetmedim aslında. O gitti başkasına. Ben anlamadım. Her şey normaldi lan. Her şey. Ama bir gün bir bakıyorsun elin adamıyla otelde. Vah vah. Ah be abim. Mehmet değil mi senin? Nereden biliyorsun oğlum benim adımı? Notu gördüm, kasada duruyordu. Mehmet kasayı açık bırakma. Bak herkesin bir derdi var. Sen kasayı kapatmaya uğraşıyorsun. Ben hayatımdaki bazı... Oo, reis filozof çıktı. Kafası güzel ama nasıl güzel. Öyle konuşma abi, kimse senden daha değerli değil. Senin adın ne abi? Refik abi, bu tarz motivasyon konuşmaları için fazla yaşlıyım be Mehmet. Sadece insan zaman kaybeder, sen onu söyle. Refik abinin acısı hey yavrum hey. Bence yarına uyanmak istemediğinde haklı olabilirsin kardeş. Haklı olabilirsin. Görüşürüz Refik abim.
Saat 2:23, 2:23 hala işler var. Bakalım şöyle bir şey var mı? Yok. Mesajım var, bir dakika oku. Oo, sigortaya baksam iyi olacak. Muhtemelen binanın arka tarafında. Oğlum ne oluyor bu? Ne oldu? Sigorta mı attı ya? Açtık. Sigorta böyle açılıyor demek ki. Açtık. Oğlum içeride birisi olursa patlatırım ha. Vallahi sağ kuruşu koydum muydu bitti gitti. Süpür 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 yeter be. Bu kadar kirletemez ya. Leş yapmışlar. Bokla mı geziyorsunuz lan? Tamam. Paspası da attık. Çok şükür. Şimdi beklemedeyiz. Bakalım biri. Aha, bir otobüs daha Şamil Şok müşterisi. Oo, iki firma birden geliyor. Aa, reise bak, atletli. Geliyorum bir saniye, bir saniye, bir saniye. Buyurun sıradaki. Geldim bir dakika. Buyurun, hoş geldiniz efendim. Şöyle poşet ister misiniz? İstemiyorsunuz, tamamdır. Sizler poşet ister misiniz efendim? Hayır, tamamdır. Ne? Otobüste geldim, ne poşet amına koyayım mı? Beyefendi lütfen. Buyurun. Abla seninkisi tanker dolu mu herhalde? Buyurun. Geldim bir dakika. Başka birisi var mı? Bizi tercih ettiğiniz için çok teşekkür ederim efendim. Hoşça kalın. Ya leş etmişler, bu ne ya? Oğlum. Burayı çöp mü zannettiniz siz ya? Anlamadım ki ben bu işi. Bakar mısın ya? Bütün yiyip içip atmışlar. Bizde de hiçbir şey eksilmiyor maşallah. Ne mübarek marketiz be. Oğlum burayı biz kirlettik herhalde. Temizledik. Anamız ağladı yemin ediyorum, temizle temizle iş. Oha oha sıçmışlar. Boklu boklu basıyorsunuz, Allah kahretsin sizi be. Aha polis var lan. Buyurun komiserim. Merhaba genç adam, kolay gelsin. Senin gibi gençlere çok saygı duyuyorum. Çalışıp kendi harçlığını çıkartman ne güzel. Merhaba, hoş geldiniz. Teşekkürler. Size nasıl yardımcı olabilirim? Polis Emre. Ben Emre, emniyetten geliyorum. Fark ettiğin üzere sivil bir birimdenim. Sana bazı sorular sormam gerekiyor. Öncelikle adın ne? Adım Mehmet. Tanıştığıma memnun oldum. Konu neydi? Daha bugün çalışmaya başladım ve burası hakkında pek bir bilgim yok. Çalışıyorken hiç garip bir şeyler fark ettin mi? Burayı gözetleyen biri veya başka bir şey. Vallahi komiserim hiç ben böyle bir şey birine denk gelmedim. Ama burası çok sıkıntı gözüküyor. Aa doğru. Çalışırken şalter attı ama biri mi attırdı yoksa kendi kendine mi attı bilmiyorum. O yüzden size bunu bir belirteyim. Vardiya başladı çok olmamıştı ki sarhoş bir adam geldi. Aa bir de Refik abi, evet. Adı Refik ama o da oldukça normal görünüyordu. Tam olarak konu nedir memur bey? 10 sene önce civarda bir kaza oldu.
22 yolcu hayatını kaybetmişti ancak bir kişi kayıptı. Bir seri cinayet vakası sonrası bir kişinin şüpheliliği gündeme geldi. Şikayetlerde hedef alınan genel olarak rastgele yolcular ve o dönemde davaya bakan hakim ve savcının tanıdığı insanlar. Nasıl yani? Bir kişi rastgele yolcuları mı öldürüyor? Oha, aynen öyle. Bir tür intikam veya adalet arayışı gibi duruyor. Cinayetler arası bulabildiğimiz tek bağlantı bu. Yaklaşık 70 kilometre civarında tek otobüs tesisi burası. O yüzden çok dikkatli ol ve sıkıntılı bir durum olursa bize haber ver. Memur bey, nasıl vereyim? Adam geldi 20 kişiyi öldürüyor. Beni mi öldüremeyecek? Sağ olun komiserim. Saat 3, 7'ye kadar daha çok var. Selamünaleyküm, buraya gel. Buraya gel, burada konuşalım. Buyurun. Polis Emre. Polis Emre. Gelme oğlum. Polis Emre. Buyurun. Nasıl yardımcı olabilirim? Beyefendi. Beyefendi buyurun. Beyefendi nereye gittiniz? Beyefendi buyurun. Tek dondurma buyurun. Bir de tuvalete gireceksiniz anladığım kadarıyla. Buyurun. Adam da içeride kaldı ya. Olaylar başlıyor. Ya başlamasın olaylar ya. Polis Emre. Polis. Kardeş ne yapıyorsun burada? Oğlum az siktir. Asıl sen ne yapıyorsun kardeşim? Buraya girmek yasak. Ne işin var binanın arkasında? Aklım çıktı. Gerizekalı maymun, habeş maymun, domuz. Elektrik gitti tuvaletteyken. Çıkınca tam arabaya gidiyordum. Canım çikolata çekti. 2 tane Bounty, bir tane bisküvit Forevle aldım. Parasını vermek için seni aradım, yoktun. Aa, aklım çıktı be birader. Tamam, iyi yapmışsın. Bilmece Osman ne oğlum? Nasıl bir ismin var lan sen? Parayı vermeden önce sana bir bilmece soracağım. Bilirsen sana bir o kadar bahşiş bırakacağım. Hazır mısın? Sonra dedi neymiş bilmecen? <clears throat> Kafası yuvarlak, beli ince. Hoşuna gider altına girince mi? Oğlum sen kime ne diyorsun lan sen? Ya orospu çocuğuna bak. Kardeş size sırayla mı yolluyorlar? Bana ne diyorsun lan sen? Ya bak senin için içinin karanlığı işte. Aklına ne geldiğini çok iyi biliyorum. Ama cevap kaşık. Neyse al bakalım parayı. Sağ ol abi, aydınlattı beni gece gece. Aptal orospu çocuğu. Yürü git lan. Ah! O neye koşuyorsun lan? La gitti. Ne, kim var lan içeride? 22 yolcu bir kayıp ölü 10 yıl önce bu bölgede meydana gelen kapatıldı. Ardından soruşturma kapatıldı. Yerel yetkililer kazanın teknik bir arızadan kaynaklandığını söylese de görgü tanıkları ve yakınları kaybedenler gerçeğin karanlık bir örtüyle gizlendiğini iddia ediyor.
Kim var lan içeride? Bakacağım. Birader senin çalıştığın yerin Google yorumlarına bakarken bir şey gördüm, biraz bakayım dedim. Zamanında orada bir kaza olmuş bilmem ne bilmem ne cart curt falan. Hasikli ciddi misin? Aynı öyle kanka. Açılan davalara zaman aşımına uğramış ve olay tam olarak kapanmış artık. Bu gazetenin anlamı o demek ki. Ne gazetesi lan? Alo cevap versene. Ne oluyor lan? Siz kimsiniz? Oldukça uykusuzdum ama oradaki gerçekten bir şey gördüğüme eminim. Artık çalışmak istemiyorum, eve gideceğim. Motorlu bir beyefendi. Buyurun. Kardeşim bu karlı kışta sipariş mi verilir? Gelene kadar 10 kaza atlattım. Dayı açlıktan ölelim mi? Çalışıyoruz, ekmeğiz değil. Oğlum bak sen nesin? Kurye. Ne yapıyorsun? Kuryelik. Ne siparişi verdin? Yemek. Ben bu siparişi vermesem sen para kazanacak mısın? Hayır. O zaman ne yapıyoruz? İşimizi yapıyoruz. Ben bu karda kışta burada çalışıyorken bu gece sabaha karşı aynı şekilde sen de sipariş verdiğim zaman getirmek mecburiyetindesin. Eyvallah tamam doğru diyorsun. Bak bu tesisle ilgili garip şeyler duydum. Önceden de buraya paket atıyordum. Burada çalışan genç bir çocuk vardı. İşi bıraktıktan sonra akıl hastanesine yatırdılar. Çok tekin bir yer değil, dikkat et. Dayıyı gördüm yolu karşısında burayı izliyordu. Tamam eyvallah kardeşim, dikkat et kendine, kolay gelsin. Eyvallah başkan. Yiyelim bakalım. Am, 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 am. Zurna yiyoruz. Bir dertlenelim bakalım şöyle. Bismillahirrahmanirrahim. Abi bak işimizdeyiz, gücümüzdeyiz. Çay sigara yapıyoruz dükkanımızın önünde. Ezan okunuyor. Oh boğazımızı sıcak tutalım. Ya gerçek hayatta olsam acaba bunu kadar keser miyim? Ne oluyor oğlum? Bu ne şimdi? Bu ne şimdi? Allah sadece tek yapacağım korkanın çocuğu olmaz Efe. Ne oluyor lan? Bu rüya mı lan? Bütün bunların anlamı ne? Ne oluyor? Radyoyu kapat. Ya oğlum bunlar da korkma ya. Adamı gördüm lan. Galiba iyi değilim. Oğlum oradan biri bakıyor ya. Merhabalar. Kime bakmıştınız? Polis Emre.
Ne sen bunun farkındasın, ne polis farkında. Ne sen bunun farkındasın, ne polis farkında. Ne sen bunun farkındasın, ne polis.
Rüyadaki radyo lan.
Ne sen bunun farkındasın, ne polis farkında, farkında.
Farkındasın. Ne de polis farkında. Polis Emre.
<clears throat> Yolun karşısında birisini gördüm. Polis Emre. Allah'tan yolcular geldi. Oğlum ya, oğlum ya, oğlum ya. Buyurun, buyurun. Ben Mehmet, nasıl yardımcı olabilirim? Sıradaki. Sıradaki. Buyurun. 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 Poşet alır mıydınız? Merhabalar. Tabii. Poşet istemiyorsunuz. Kart mı nakit mi? Nakit. Buyurun. İyi günler, kolay gelsin. Çöpleri toplama vakti. Yeter. İşimiz gücümüz çöp toplamak. Kaç kere sildim burayı ya. Yandan yandan. Yerine koyalım. Ya yine bir şey oluyor ya. Ara sahne gibi geldi yine ya. Gel. Aa. Hoş geldiniz. Arabayla 4 kişi geldi. Selamünaleyküm. Merhabalar. Buyurun efendim. Nasıl yardımcı olabilirim? Dondurma. Buyurun. Bir geçirseydim. Ayrı ayrı mı ödeyeceksiniz? Tamam. Sizi bir içeri sokayım. Evet. Hı hı. Bu ne lan? Seneyim Seki. 8 Ekim Disleksi Farkındalık Günü. Sineyim Seki. Evet. Ben de Sineyim Seki. Neyse, çöpleri toplama vakti yeter ya. 4 kişi girdi. Del de geçti gidiyorlar ya. Hop. Hay Allah tazik. Ne bekliyorsunuz burada? Hayırdır? Oğlum. A! Oğlum kolay gelsin yakışıklı. Hayırdır kardeşim yakışıklı falan. Sağ ol amca, tuvaletler ücretli. Geçeceksin, önce jeton alman lazım. Yok, ben sadece seni izliyordum. Aa piçe bak. Ne diyorsun lan sen? Buralarda yenisin ha. Önce bir uzaktan baktım, sonra yaklaştım, sen fark etmedin. O çöpleri öyle eğile eğile topluyorsun ya, beni bitiriyorsun. Ne diyorsun oğlum <laughs> amına koyayım. Ne anlatıyorsun oğlum sen? Oğlum kafa atarım sana ha. Ne anlatıyorsun lan sen, işin gücün yok mu senin? İşim mi? İşim ne biliyor musun? Beklemek. Çünkü herkesin bir anı vardır. Yalnız olduğu, savunmasız olduğu o anı kaçırmamak lazım. Tamam şimdi git buradan. Piçe bak lan. Ucubeye bak. Siktir git lan buradan. Joplarım seni ha. 5.54. Az kaldı vardiyamın bitmesine. Götoş'a bak ya. Götoş Necmi Tekken. Ya polis Emre'ye nereden vereceğim? Polis Emre'yi nasıl arayacağım ben? Polis Emre. Bir müşteri grubu daha geldi. Yaklaşık 15 dakikalık bir moladır bu efendim. Gelişe bak, yaylana yaylana geliyor. Flamingo gibi. Bekle burada.
Geç. <clears throat> Buyurun sıradaki. Hay hayda. Oğlum pardon, geçici rahatsızlık için hepinizden çok özür diliyorum. Birazcık elektrik arızası var. Hemen hemen hallediyorum. Bu ne şimdi? Kan mı bu? Bunu kim... Ne oluyor lan? Nerede kan var ama? Oha bıçak lan bu. Bıçak çık. Bıçağım var lan. Yaklaşma lan. Bıçağım var, hepinizi yaşarım ha. Dur. Tak tak tak. Bu da ne hasiktir? Ne oluyor lan? Oğlum kim? Ne oluyor oğlum? O siktir lan. Ha siktir oğlum, katliam yapmışlar. Ananı avradını. Girme oğlum işte, polis emri. Bıçağım var, yaklaşma, çok tehlikeliyim. Çok asabiyim, fenayım. Ne oluyor oğlum? Hasiki kaç. Oğlum kurtarmalı mıyım? Yolcu 23 23 beni yakalayamamıştı sanırım buraya. Kaç kaç. Kaç. Siktir git lan. Oğlum bende de bıçak var, geri zekalı maymun. Polis Emre. Aa, hadi sikeyim. Kaçtım. Bunu kuduğum gel geri şöyle bir koyacaksın. Yolcu 23 mü lan o? Bu soğuk beni öldürecek, daha fazla yürüyemem. Telefonum tesiste kaldı, ne aptallık. Eğer otobüs çekemezsem burada donarak öleceğim. Aa! Evlat ne yapıyorsun bu soğukta? Abi yardımına ihtiyacım var, çok kötü şeyler oldu. Oradan kaçmak zorunda kaldım. Sakin ol oğlum. Hadi gel önce şu arabaya geçelim. Sonra ne yapacağımıza bakarız. Ama ben korkuyorum. Size zarar gelmesi istemem. Önce bir ısın. Başına ne geldiyse yol boyu anlatırsın. Birlikte çözüm buluruz. Teşekkür ederim abi. Son dakika, günlerdir ülke gündemini meşgul eden ve halk arasında hendek katili olarak bilinen seri katil zanlısı güvenlik güçlerinin titiz çalışmaları sonucu yakalandı. Emniyet Müdürlüğü'nden edinilen bilgilere göre yakalanan kişinin yaklaşık 10 yıl önce meydana gelen 22 yolcunun hayatını kaybettiği ve bir yolcunun kaybolduğu kazadaki kayıp şahıs olduğu belirlendi. Katil, 10 sene önce kazada sevdiklerini kaybettiğini ve olayın üstünün örtülmesinden sonra adalet arayışı içerisinde bu cinayetleri işlediğini itiraf etti. Hendek katili.
Emeği geçenlerin hepsine <laughs> emeği geçenlerin hepsine teker teker çok teşekkür ediyorum. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olup beğenip like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.